Ben size şeyi soracağım. Davutoğlu ile ilgili iki video paylaştınız. Çok kısa ikisini de vermek istiyorum. Ondan sonra sorumu soracağım. Bir tanesi ilki Davutoğlu'nun yönetimde olduğu Türkiye'nin karanlık dönemi olarak.
Tabii H D P bundan sonra çözüm sürecinin ancak filmini yapar. Yani bal bal demekle ağız tatlanmıyor. Barış barış demekle de olmuyor. Madem yüzde on üç oy aldılar, Kandil'e çağrı yapsınlar ve P K K'ya silah bırakmasınlar.
Yıllarca alın terimizi ve fikir emeğimizi verdiğimiz partimizden istifa ediyoruz. Buyurun. İleride bir gün Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazıldığı zaman eminim en kritik dönemlerden birkaç aydan biri yedi Haziran ile bir Kasım arasındaki dönem olarak yazılacaktır. Terörle mücadele konusunda defterler açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz.
Ahmet Davutoğlu korkma artık ya. Anlat şu Haziran-Kasım arasında ne olduğunu anlat. Erdoğan seni çok korkuttu. Korkma, korkarak siyaset yapma. Bu halka karşı sorumluluğun var. Başbakanlık yaptın sen. Sen sustuğun için insanlar ölüyor hala. Böyle siyaset yapılmaz oğlum. Böyle siyaset yapılmaz. Bu korkaklıktır. Türk halkına karşı sorumluyuz.
Dağlıca yine yürekleri dağladı. on altı asker şehit oldu.
İnfaz üzerindeki sır perdesi aralandı. Saldırıyı P K K üstlendi.
Bu Ahmet Davutoğlu neden susuyordan sonra bir de Ahmet Davutoğlu size bir şey zannediyorum cevap verdi.
Provokatör, Türkiye'de halkı birbirine kışkırtmak için her türlü argümanı kullanan ve kendisinin Mossad'dan eğitim aldığını, Mossad'la ilişkileri olduğunu da itiraf eden o provokatörlere de seslenin. Eğer Amerika binlerce kilometre öteden Kudüs'te olan bir olay sebebiyle donanmasını harekete geçirip İsrail'e sekiz milyar dolar yardım yapıp bu bölgeye gelebiliyorsa kusura bakmasınlar. Kudüs ve Filistin ve Mescid-i Aksa Amerika'nın meselesi ise ondan önce bizim meselemiz. Bugün burada bizden hesap soran o kalemşörlere sesleniyorum. İsrail ağzıyla, Mossad ağzıyla konuşan provokatörlere sesleniyorum. Sahip çıktınız mı o zaman Filistin'e? Neredeydiniz? Kaç kere barış yaptık? Kaç kere İsrail ile Gazze arasında barış arabuluculuk yaptım ben. Zamanın İsrail Başbakanı Ehud Olmert aynen şunu söylüyordu. Beşar Esad'la birlikte. Eğer Profesör Davutoğlu arabuluculuk yaparsa biz bu görüşmelere hazırız diye. Ama Halit Meşal de aynısını söylüyordu. Mahmud Abbas da biz savaş yanlısı değiliz. Ama onurları için savaşanları sadece selamlarız. Kutsal mekanları için savaşanları sadece selamlarız.
Bir, Davutoğlu niye susuyor? Bu konuda ne söylemek istersiniz? İki, size zannediyorum değil mi söyledi Mossad ajanı olduğunu itiraf etti diye. Buna ilişkin ne söyleyeceksiniz?
Yok hayır, Mossad'dan eğitim almışım, itiraf etmiş.
Ha, Mossad'dan eğitim aldığınızda.
Ee, şimdi bakın, Mos- Ümit Özdağ Mossad'la görüştüğünü ve eğitim aldığını. Ben Mossad'la görüştüm. Ben K G B ile de görüştüm. Yani Rus istihbaratıyla, Çin istihbaratıyla da görüştüm. İran askeri istihbaratıyla da görüştüm. Bunları yaparken Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin başkanıydım. Bunları yaparken bir bölümünde zaten yanında Dışişleri Bakanlığı'nın yetkilisi oturuyor. Birisinde bir tarafında MİT'in eski müsteşar yardımcısı oturuyor. Bunlar gerçekten salak galiba. Şimdi Davutoğlu bu ülkede senelerce İçişleri Bakanlığı yaptı.
Dışişleri.
Başbakanlık yaptı. Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık yaptı. Evet. Çağırırsın MİT müsteşarını. Dersin ki Ümit Özdağ'ın dosyasını getir. Ümit Özdağ'ın dosyasında Türkiye'nin aleyhine Mossad, C I A, muhaberat, şu bu, bir angajman var mı? Bakın şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Pazartesi günü dava açıyorum Davutoğlu'nun aleyhine. Avukatım da mahkemeden şu talepte bulunacak. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Ümit Özdağ'ın dosyasında Mossad'dan eğitim aldığına dair bir belge var mı? Bunun cevabını isteyeceğiz. Mossad'la ilgili bir başka bir şey varsa onu da isteyeceğiz. Bu işin peşini bırakmayacağım. Şimdi sağda solda salak trollerin Zafer Partisi'nin yükselişinden duyulan endişe ve rahatsızlıkla Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinden taviz vermeyen bir siyasetin ona, öne çıkmasından duyulan rahatsızlıkla Türkiye'nin örtülü işgaline karşı herkes susarken bu sığınmacılar bir emperyalist komplodur, Türkiye'yi iç savaşa sürüklemek istiyorlar diyerek sığınmacı ve kaçakların vatanlarına dönmesi konusunda Türk halkının talebini dile getirmesinden rahatsız olanların bana yönelik ya Yahudi ondan <laughs> ya İslamiyet'ten biraz anlıyorsanız bu, bu yalan kardeşim ya, bu günah, günah, bunu söyleyemezsiniz. Bir muharebede Peygamberimiz döneminde bir Mekkeli karşısına çıkan ve tam karşı karşıya kaldıklarında eşheden la ilahe dediği anda mızraklayarak öldürdüğü kişiden dolayı daha sonra rahatsızlık duyuyor. Çünkü Medineli öldürmüyor. Aynı kişiyi Medineli Müslüman öldürmüyor. Hazreti Peygamberimize gidiyor, diyor ki böyle oldu. Hazreti Peygamberimize şu cevap. Sen onun kalbini biliyor muydun diyor. Sen onun kalbini biliyor muydun? Ağzıyla söyledi, kabul edeceksin. Bu tür ucuz AK Parti propaganda mekanizmasının yapmış olduğu ahlaksızca karalamalara cevap bile vermiyoruz biz. Üzerinde durmuyoruz. Yahudiymiş. Yok, ben Zulu kabilesindenim, Afrika'nın. Bunların hepsini toplasanız yürürken jiklet çiğneyemeyecek Zeka seviyeleri şempanzenin hemen birazcık üzerinde olan orduları. Bunların hiçbir önemi yok. Ama Ahmet Davutoğlu bu ülkede başbakanlık yaptı. Ahmet Davutoğlu böyle bir şey söylerse bunun hesabını mahkemede verir. Ahmet Davutoğlu'nda birazcık siyasi haysiyet varsa, tekrar ediyorum, birazcık siyasi haysiyet varsa Ümit Özdağ'la gelir televizyona çıkar, televizyonda konuşur. Bir siyasi partinin genel başkanı Ahmet Davutoğlu. Ben de bir siyasi partinin genel başkanıyım. Hadi. Ahmet Davutoğlu, seni tekrar Türk kamuoyu önünde televizyonlarda dosyalarını al, gel konuşalım. Bak neleri konuşacağımızı da söyleyeyim sana. Musul Başkonsolosluğu baskınını konuşacağız. Neyi konuşacağız? Süleyman Şah Türbesi'nin yerinin değiştirilmesini konuşacağız. Neyi konuşacağız? Konuşmaktan korktuğun Haziran, Kasım arasındaki iki bin on beşteki olayları konuşacağız. Şimdi Ahmet Davutoğlu kendi yakın çevresinde Haziran'la Kasım arasındaki olayları Türk kamuoyunun çok yakından bildiği bir siyasetçinin üzerine atıyor. Bütün hepsini o yaptı diye. Sen neydin? Başbakandın sen. Başbakan. Bunlar ucuz. Gerçekten çok ucuz adamlar. Başbakansan başbakan olarak bütün sorumluluğu alacaksın. Bunu ağzından çıkarttın. Madem bir partinin genel başkanı ve Türkiye'yi yönetme iddiasını taşıyorsun, korkmayacaksın. Çıkacaksın, bildiklerini anlatacaksın. Ama Erdoğan seni içeri atarım dedi ve sustun korkudan. Onun için aslında muhatap almaya değmez. Mahkemede dosyalarını alsın gelsin.
Şu an Erdoğan'ı da eleştiriyor. Biz Filistin için aynı odada beraber ağlıyorduk. Ben olsam şöyle yönetirdim, böyle yönetirdim. O dönem ben başarılı yönettim, şöyle başarılıydım, böyle başarılıydım.
Ya zaten bakın Ahmet Davutoğlu kafasındaki projeleri hayata geçirme, geçirilebileceğine inanan narsist bir kişiliğe sahip.
Dün anlatıyordu.
Ama hayat öyle değil. Hayat Ahmet Davutoğlu'nun projelerindeki gibi gelişmiyor. Türkiye'ye göçü adeta teşvik eden, biz burada bir yüz bin kişiyi toplarız. yüz bin kişiyi toplayınca Birleşmiş Milletler müdahil olur. Libya'ya olduğu gibi bir askeri harekat Suriye'ye başlatılır diyerek bir operasyonu başlatan kişi Ahmet Davutoğlu. Ve Türkiye'nin başını büyük bir belaya sokmuştur. Arkasından bir başka bela geri kabul anlaşması. Bir ihanet anlaşmasıdır geri kabul anlaşması. Türkiye'nin sınırlarından iki bin dokuz iki bin on birde şeyler sökülürken, mayınlar sökülürken Ahmet Davutoğlu İçişleri Bakanı. Burnunun ucunu görmüyor. İsrail firmalarına verelim diyorlar. Ondan sonra da utanmadan hala böyle konuşabiliyorlar. Şöyle yapardık, böyle yapardık. Ahmet Bey, sizi tutan yok. Bütün gelecek partilileri alın gidin. Gazze'de savaşın kardeşim. Ama senin yanlış Suriyeli politikandan dolayı iki Türk askerini Suriye'de yakarak öldürdüler. Ya Türk tarihi boyunca böyle bir şey olmadı. Bunu bile muhalefeti terörize ederek o dönemde anılmasını, söylenmesini, konuşulmasını yasakladınız.
Doğru.
IŞİD için Ahmet Davutoğlu'nun söylediği şey kızgın gençler. Ahmet Davutoğlu mu ileriyi görüyor? Hayır hayır. Ahmet Davutoğlu burnunun ucunu göremiyor. Ama bugün Türk siyasetinde faktör değil. Onun için gereğinden fazla üzerinde durduk.